Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Çok iyi Muratçım, sen nasılsın?
Hocam bomba gibiyim çünkü biz bugün yedinci sınıfları hocam TEKTE bitire başlıyoruz.
Muratçım sekizlere biz TEKTE BİTİR yaptık. Hakikaten çok beğenildi. Dedik ki ya bizim yedilerin neyi eksik?
Neyi eksik hocam?
Onlara da bir TEKTE BİTİR yapalım.
Hiçbir şey eksik değil.
<laughs> Nedir TEKTE BİTİR?
Hocam biz bir üniteyi tek videoda bitiriyoruz.
He. İşte budur bak. Ne güzel bir isim bulmuşsun. Murat abiniz buldu.
Evet.
TEKTE BİTİR.
Evet.
Şimdi üçüncü üniteyi bugün yapacağız. Yani nüfus ünitesini dört, beş, altı, yedi. Yani her üniteden birer tane yaptığımızda toplam yani ikinci dönem için beş tane TEKTE BİTİR olacak arkadaşlar. Hem bunları yazılı için falan da kullanabilirsiniz. Yani biz yazılı için daha özel video çekiyoruz ama yani bunları da izleyebilirsiniz. Bu da sonuçta ona hizmet ediyor.
Tabii tabii.
Başlayalım Muratçım. Nüfus konusuna başlayalım.
Başlayalım hocam.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz nüfus ve yerleşme deyince akla direkt insan gelir. İnsan da öyle her yere yerleşmez Murat.
Tabii hocam.
Seçer yani.
Tabii tabii. İnsan çok seçicidir.
Tarihten he. Aynen. Ya önüne gelen yemeği bile seçiyorsun. İşte oturduğun yeri mi seçmeyeceksin?
Evet hocam.
Şimdi insanlık ta en baştan beri bak düşün. Göbekli Tepe'yi düşün Murat. Çatalhöyük'ü düşün Murat. Nil Havzası'nı düşün. Mısır'ı düşün. Fırat ve Dicle Nehri'ndeki Mezopotamya'yı düşün Murat.
Evet hocam.
Buralar özel seçilmiş yerler. Anadolu'yu düşün Murat. Mesela Ege'yi düşün. Büyük Menderes Deltası, Küçük Menderes Deltası, o sulak alanları düşün. Bak hepsinin ortak noktası tarihten beri insan yerleştiği yeri özel seçmiş ve hep şuna bakmış Muratçım.
Su var mı yok?
Su var mı? Tarıma uygun mu? İklime uygun mu?
Evet hocam.
Bak su var mı?
Kombi var mı? Balkon var mı?
<laughs> Su var mı? Tarıma uygun mu? İklime uygun mu?
Evet.
Oldu mu yavrum? Tabii zaman içinde ne olmuş biliyor musun Murat?
Oldu hocam.
İşte sanayi inkılabı olmuş, beklentiler değişmiş. Mesela bir limanı var mı?
Tabii.
Tren yolu var mı? Karayolu var mı? Ha, ha, ihtiyaçlar artmış, çeşitlenmiş.
İhtiyaçlar artıyor.
Tabii yerleşime bakma bakış açımız da değişmiş. Ama ortak nokta karnımı doyurabiliyor muyum? E, sırtım pek mi?
Sırtım pek mi? Karnım tok mu?
He. Onlara bakıyoruz. Şimdi o zaman bak toparlayalım. İşte nüfus ve yerleşmeyi iki tane ana faktör etkiliyor Muratçım.
Nedir hocam?
Tarihten beri. Bir, beşeri faktörler.
Evet.
İki, doğal faktörler. Beşeri faktör dediğimizde yani insanların yaptığı faktörleri kastediyoruz. Mesela tarımı kim yapıyor Murat? İnsan.
İnsan.
Tarım bir beşeri faktör. Madencilik kim yapıyor?
İnsan.
İnsan. Yani bir üretim yapıyor değil mi? İnsani bir faktör.
Evet hocam.
Bak beşeri faktör. Efendim üniversiteler, sosyal kültürel imkanlar beşeri faktör Murat.
Tabii. Şimdi bakıyoruz hastaneye yakın mı?
Ha, sağlık imkanları değil mi? Evet, hastane yakın mesela.
Tabii.
Değil mi? Beşeri faktör. Sanayi beşeri faktör.
Tabii.
Ticaret beşeri faktör. Efendim ulaşım beşeri faktör. Yani bunlar bunlar iyi ise o yer yerleşmeye uygun oluyor ve nüfusu artıyor. Hemen örnek verebilir miyiz Muratçım?
İstanbul.
İstanbul mesela, Kocaeli mesela, Adana mesela, İzmir mesela. Hemen bakalım Antalya mesela.
Evet.
Bak örnekleri çeşitlendirelim. Mesela Antalya'yı düşünelim Muratçım. Turizm var mı?
Var.
Var. Tarım yapılıyor mu?
E, yapılıyor hocam.
Güzel.
Yaz kış hem de.
Heh, o zaman bak Antalya nüfus ve yerleşmeye elverişli. Hakikaten nüfusu fazla. Çünkü beşeri faktörler orada oldukça etkin. Mesela bir diğer faktör İstanbul değil mi? Uluslararası havaalanı var, ulaşım var, turizm var, sanayi var, ticaret var. E ne oluyor tabii ister istemez nüfus artıyor.
Artıyor.
Şimdi tersinden düşünelim Muratçım.
Bayburt.
Mesela Bayburt'u düşün.
Gümüşhane.
Beşeri, Gümüşhane düşün mesela. Kastamonu düşün.
Evet.
Murat, beşeri faktör burada da negatif olarak nüfusun artmamasında, yerleşmenin kısıtlanmasında etkili oluyor. Mesela Tunceli düşün Murat. Dağlık bir yer ama çok güzel memleket ama dağlık. Ulaşım faktörü kısıtlı. Hakkari düşün Murat. Yani demek ki bak bu saydığımız yerlerde beşeri faktörler elverişliyse nüfus artıyor. Tam tersi elverişli değilse nüfus tabii ki azalıyor.
Azalıyor.
Göç veriyor, bir şey oluyor yani.
Göç veriyor.
Peki doğal faktörlere bakalım Muratçım. İklim doğal faktör. Yer şekilleri doğal faktör. Su kaynakları doğal faktör. Bitki örtüsü doğal faktör.
Hocam harbiden İstanbul çok elverişliymiş ya.
Evet bak doğal olarak da İstanbul elverişli. Bak şimdi saydık doğal faktörleri, örnek verelim.
İklim sert değil.
İstanbul iklimi mesela değil mi Murat? Aşırı sert bir iklim olsa Allah'ını seviyorsan burada kim oturur?
Kim oturur tabii hocam.
Bak bir şey söyleyeyim. İstanbul'un girişinde kocaman bir Ağrı Dağı gibi bir şey olsa buraya kim gelir?
Hocam kimse gelmez.
Yani ulaşım olmaz. Dolayısıyla İstanbul hem beşeri faktörler hem doğal faktörler açısından nüfusa ve yerleşmeye uygun. Tarihten beri hep nüfusu belirli ölçüde artmış. Mesela örnek verelim. Diyelim mesela Niğde'yi düşünelim. Niğde arkadaşlar şimdi bu uç bir örnek veriyorum ama mesela beşeri olarak da ana yollara mesela sapa, sapa kalmıştır. Etrafı mesela dağlıktır. Güneyi mesela tüm Adana'ya olan ana dağlar komple iklimi keser. Mesela Akdeniz iklimini keser. O yüzden mesela Niğde hem beşeri faktörlerden dolayı hem evet doğal faktörler, iklim sertliğinden dolayı nüfusu azdır.
Bir de karasal iklim var sert.
Yani ne yapsan gitmez baba.
Evet.
Olmuyor yani. Anlatabildim mi? Mesela başka bir örnek verelim. Gaziantep verelim Murat.
Sanayi var.
Abi sanayi var bak. Niye var? Havaalanı, karayolu, git Suriye'ye, git Irak'a.
Tabii tabii.
Ha, direkt havaalanı dünyanın her yerine açılabiliyorsun. Abi Antep diyoruz ya. Antep diye geçme.
Bir gastronomi var hocam.
Ya hem gastronomi var hem sanayi müthiş.
Evet evet büyük sanayisi var.
Nüfus, e, üniversite var kaç tane.
Ben gittim gördüm.
Yani dolayısıyla evet, dolayısıyla bak üniversite faktörü falan da o da beşeri.
Evet evet. İki tane üç tane var herhalde Antep'te.
İşte bu faktörden dolayı Antep nüfuslanmış durumda. Oldu mu yavrucuğum?
Evet.
Bir örnekle bitki örtüsüne vereyim Muratçığım.
Verelim hocam.
Kastamonu memleket süper ama her taraf orman.
O evet hocam.
Abi ormanda kim yaşar Murat? Hayvanlar <laughs> yaşar.
Ha. <laughs> Değil hocam.
İnsanlar için uygun değil. Yani gezmeye güzel ama hadi bir gecede kamp yaptın ama bak bitki örtüsü yerleşmeyi kısıtlar.
Sıkıntı. Evet.
Oldu mu yavrum? O yüzden bak bitki örtüsü de doğal bir faktör olarak yerleşmeyi ve nüfusu ne yapar Muratçığım? Kısıtlar. Oldu mu yavrum?
Kısıtlar evet hocam. Oldu hocam.
Heh, şimdi gelelim başka bir konuya. Türkiye'nin nüfus özelliklerine gelelim Muratçığım. Şimdi Türkiye'de nüfus sayımı ilk defa aslında ikinci Mahmut zamanında yapıldı.
Evet hocam.
bin sekiz yüz otuz birde.
Sebebi asker sayısı.
Ha, evet, vergi ve asker belirlemek için, asker sayısını belirlemek için falan yapıldı.
Evet.
Kadınlara saymadı orada ikinci Mahmut. Ama gerçek nüfus sayımını bin dokuz yüz yirmi yedide Mustafa Kemal Paşa'mız yaptı. Ve o zaman bin dokuz yüz yirmi yedide nüfusumuz on üç milyon civarıydı. Bugün seksen beş milyonu geçti. Birinci faktör. Türkiye'de nüfus sayımlarına baktığımızda bin dokuz yüz yirmi yediden iki bin yirmi beşe kadar nüfusun miktar olarak sürekli olarak arttığını görüyoruz. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Bunda tabii ki doğumların fazlalığı dikkat çekiyor. Yani Doğumlar ölümlerden fazla. E o zaman nüfus artıyor. Artı mesela bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay'dan Hatay'ın anavatana katılmasıyla e oradan belli bir nüfus geliyor. Efendim mesela bin dokuz yüz seksenlerde Bulgaristan'dan bizim ülkemize göçler oldu.
Tabii.
Yani dışarıdan gelen göçler ve doğumun içeride fazlalığı totalde nüfusun artmasını sağladı. bin dokuz yüz yirmi yediden iki bin yirmi beşe. Bugün seksen altı milyonuz Muratçım. Bu ciddi rakam.
Evet hocam, kesinlikle. Ben mesela şeyi merak ettim.
Evet.
Hollanda'nın hocam bin dokuz yüz altmışta nüfusu on bir buçuk milyonmuş.
He.
Türkiye'nin yirmi yedi buçuk milyon.
He.
Hollanda'nın hocam şu anda nüfusuna bakıyorum tekrardan hocam.
Çok bak on yedi milyon. on yedi, on yedi.
on sekize yaklaşmış hocam.
on sekiz mi oldu? Bak bizim kaç?
on sekiz.
Bizim kaç kat artmış?
Hocam bizim şu anda Türkiye'nin nüfusu dört kat artmış, seksen beş milyon.
dört kat artmış neredeyse. on iki, on iki kaç kat artmış? Bir kat bile yani.
Yani yüzde elli artmış hocam diyebiliriz.
altı milyon artmış. Evet. Bak demek ki nüfus artış hızı bizde oldukça fazlaymış. Şimdi bak Murat, buradan bir olay anlatacağım. Arkadaşlar beni var ya gözünü dört aç dinle. Şimdi nüfus sayımı var ya bize birçok veri sağlıyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi nüfus artış hızınızı anlıyorsunuz. Yani bir önceki yıllarla bu yılları karşılaştırıyoruz. Mesela örnek verelim. iki binlerin başında Türkiye'nin nüfusu diyelim yetmiş milyon. Bugün efendim seksen beş milyon. Ha diyorsun ki yüzde bu kadar artmış diyorsun. Yani hızını belirliyorsun bak nüfus sayımı yaparak. Bir de neyi belirliyorsun biliyor musun yavrum?
Neyi hocam?
Nüfusun yaşa göre dağılımını belirliyorsun. Yani genç nüfus ne kadar, yaşlı nüfus ne kadar, bunları belirliyorsun. Yani sıfır dört yaş ne kadar, beş dokuz yaş ne kadar, seksen beş doksan ne kadar oldu mu yavrum? Bunları belirliyorsun. Kadın erkek nüfusu belirliyorsun. Üçüncü olarak.
Evet hocam.
Ya bu sayımları yaptığında. Okur yazar oranını belirliyorsun. Eğitim seviyesini yani onu belirliyorsun.
Ya ülkenin hocam demografik yapısını.
Heh. Aynen yani bütün demografik yapısını teker teker dökümünü sağlıyorsun. Bak bir diğer nokta çalışan nüfusu veriyor, anlıyorsun. Yani ne kadar çalışıyor, ne kadar emekli, ne kadar üretken değil, yani öğrenci, onları bile belirliyorsun. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Yani nüfus sayımı deyip geçme. Bak neler öğreniyorsun. Mesela bir şey daha söyleyeyim. Çalışanların ne kadarı hizmet sektöründe, ne kadarı sanayide, ne kadarı tarımda. Bunları da anlıyorsun. Oldu mu yavrum? Yani nüfus sayımı yapmak demek hakikaten ciddi boyutlu bir iş yani. Bak şimdi dananın kuyruğunu koptuğu yere geliyoruz. Arkadaşlar bizim ülkemizde bin dokuz yüz yirmi yedi nüfus sayımına göre tarımda çalışanların oranı neredeyse yüzde seksen beş civarı. Bak tarımda çalışan. Niye öyle? Çünkü insanlar köyde oturuyorlar. Yani kırsallarda yaşıyorlar. Bugüne geldiğimizde şimdi dikkat, tarımda çalışanların oranı yüzde on on iki seviyesine kadar düştü arkadaşlar. Çoğunluk hizmet sektöründe bugün yüzde altmışa yakın arkadaşlar.
Evet hocam.
Sanayide yüzde yirmi iki yirmi üç, yalan olmasın. Yanlışsam düzeltin arkadaşlar. Yani değişiyor çünkü o rakamlar. Yani bak ne oldu Türkiye şimdi? bin dokuz yüz yirmi yedide tarımda çalışanlar bu seviyedeydi. Bugün tarımda çalışanlar bu seviyede. Murat soruyorum sana. Tarımda üretim mi azaldı? Bak bu, bu seviyede tarımda olanlar üretim, hayır üretim azalmadı.
Yok hocam. Evet.
Makineyle üretim olduğu için ha, tarımda çalışanlar azaldı.
Evet, teknoloji gelişti diyecektim hocam ben de. İşçiye çok fazla ihtiyaç kalmadı artık yani.
Ha. Ha aynen ama bu sefer ne gelişti? Sanayi ve hizmet sektörü gelişti.
Hizmet sektörü. Şimdi hocam sanayi için de aynı şey geçerli olmaya başladı.
Arkadaşlar. Ha. Heh.
Otomasyon orada da başladı Endüstri dört sıfırdan sonra.
Heh.
Şimdi hani sanayide de hocam bir aşağı düşüş var galiba.
Evet çünkü robotik teknoloji geliyor değil mi?
Tabii hocam, evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar o zaman bakın dikkat. Demek ki Türkiye ile ilgili şunu söylüyoruz. Nüfus sayımına göre elde ettiğimiz verilere göre Türkiye'de hizmet sektöründe çalışanların oranı arttığına göre Dikkat! Sanayide çalışanlar oranı arttığına göre, buna karşılık tarımda çalışanlar oranı düştüğüne göre Türkiye gelişmekte olan bir ülkedir diyoruz. Yani nüfus yapısına bakarak ülkenin gelişmekte mi, az gelişmiş mi, yoksa tam olarak gelişmiş bir ülke mi olduğunu anlayabiliyoruz Muratçım.
Hocam biz Cumhuriyet kurulduğunda da gelişmekte olan bir ülkeydik değil mi?
Heh. Yok, az gelişmiş bir ülkeydik.
Az gelişmiş bir ülkeydik.
Tabii.
Evet.
Az gelişmiş bir ülkeydik. Şu an gelişmekte olan bir ülke sayılırız. Yani gelişmiş bir ülke değiliz yani. Oldu mu yavrucuğum? Burada bir şey daha var arkadaşlar. Türkiye'de son yıllarda yapılan nüfus sayımlarına göre nüfus artış hızımızın düştüğünü görüyoruz.
Düştüğünü görüyoruz.
Bunun sebebi nedir diye sana soracak. Arkadaşlar bizim nüfusumuz kırsalda oturuyordu ya. Son yıllarda ya özellikle altmışlardan itibaren inanılmaz bir köyden kente doğru göç yaşandı arkadaşlar. Yani İstanbul'un nüfusu bugün on altı on yedi milyon, on sekiz milyon. Abi bundan altmış sene önce bir iki milyon civarındaydı.
Hocam hemen bakayım mı ona da?
Ankara, bak Muratçım.
İstanbul nüfusuna bakıyorum hocam.
Heh, bak Muratçım.
Al, hocam İstanbul nüfusu yıllara göre diyorum şu anda.
Heh.
Hocam İstanbul nüfusu bin dokuz yüz ellilerin başında bir milyonmuş.
Heh.
bir nokta iki milyon hemen hemen.
Bak, bak. bin dokuz yüz ellide bir nokta iki milyon.
seksenlere gelince hocam yani sadece yirmi otuz sene sonra dört nokta yedi milyona çıkmış.
Heh. Heh. Evet.
Hocam evet iki bin onda da iki bin on birde de hocam on üç buçuk milyon.
Neyle oğlum? Göç işte. Evet. Şu an iki bin yirmi beşteyiz. Sanırım on altı falan.
on altı milyon diyor aynen.
Milyon civarı. Heh.
Şu anda on altı milyon diyor.
Şimdi bu da bunun resmi bir de Murat.
Tabii gayri resmi yirmi milyon İstanbul vardır hocam.
Şimdi bak arkadaşlar dikkat. Yani bak ne demek istiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye'de köyden kente göç nedeniyle bugün İstanbul, İzmir, Adana, Bursa, efendim Antep gibi, Kayseri, Konya gibi şehirlerimiz, Samsun, Trabzon gibi şehirlerimiz, Erzurum gibi şehirlerimiz, Diyarbakır gibi şehirlerimiz inanılmaz bir nüfus yoğunluğuna sahip. Şimdi bak gel bombayı patlatıyoruz. İşte bundan dolayı arkadaşlar şehir hayatının bir, getirdiği zorluklar, ekonomik zorluklar. İki, kadının iş hayatında aktif olarak rol alması. Üç, şehir hayatının yoğunlaşmasıyla tüm totalde eğitim seviyesinin yükselmesi ama özellikle kadınlarda eğitim seviyesinin yükselmesiyle nüfus artış hızımız düşmüştür. Bak tekrar söylüyoruz. Bir, şehirleşmenin artmasıyla. İki, kadının eğitim hayatının gelişmesiyle. Üç, kadının iş hayatında aktif olmasıyla doğurganlık düşmüştür. O nedenle Türkiye'nin nüfus artış hızı düşmüştür ve daha da düşmektedir.
Düşmüştür.
Verilere göre iki bin elliye geldiğimizde alarm zilleri çalıyor Muratçım. Yani iki bin ellilerde Türkiye'nin nüfusu artık azalmaya başlayacak bu gidişle.
Maalesef.
Evet, maalesef böyle bir durum var.
Ama tüm dünyada hocam bu alarm şu anda çalmaya başladı.
Evet, genel bir şey var. O nedenle heh,
Çünkü hep şey diyorlardı işte şu an dünya nüfusu sekiz milyar, işte yedi idi sekiz oldu. Bundan bir üç beş sene önce öngörü şuydu işte sallıyorum hocam şu an e, yılları ve rakamları net hatırlamıyorum ama işte iki bin seksende dünya nüfusu on üç milyar olacak deniyordu.
heh.
Hocam artık bu böyle değilmiş. Dünya nüfusu da büyük ihtimalle dokuz on milyarları görecek. Ondan sonra hocam dünyada bir düşüş başlayacak.
Evet, muhtemelen öyle olacak.
Evet.
Şimdi arkadaşlar o zaman o zaman şunu lütfen anlayalım. Nüfus sayımları, yani saydım bitti meselesi değil Murat. Sana bu soru olarak gelecek. Neden nüfus sayımı yapılıyor? Yazacaksın abi. Kadın erkek sayısı, nüfus artış hızı, nüfus miktarı, işte köy nüfusu, kent nüfusu, eğitim seviyesi, çalışma, çalışanların oranı, bunların hepsini öğrenebiliyoruz ve anlattığım gibi Türkiye'nin genel demografik durumu bu şekilde arkadaşlar. Tamam Muratçım, bir diğer nokta göç. Muratçım, Türkiye'de dedik ya köyden kente göç var. Abi neden? Şimdi sana soru olarak da bu gelir. Neden köyden kente göç var? Bir, arkadaşlar yer şekillerinin özellikle Doğu Anadolu bölgesi gibi yerlerde, Karadeniz gibi yerlerde tarıma el vermemesi nedeniyle insanlar köyden kente göç ettiler. Bu birinci neden. İkinci neden, köylerde tarım topraklarının miras yoluyla parçalanması, insanların miras babalarından miras aldıkları toprakların küçük olması nedeniyle geçinememelerinden dolayı köyden kente göç arttı. Bu da ikinci sebep. Üçüncü sebep Muratçım, bin dokuz yüz ellilerden itibaren Anadolu'da tarımda makineleşme köyden kente göçlerin nedenlerinden biridir. Çünkü makineleşmeyle beraber, yani traktör kullanımıyla beraber, biçer döver kullanımıyla beraber artık iş gücüne duyulan ihtiyaç düştüğü için köylerden insanlar şehirlere gelmiştir. Bu da bir başka sebeptir. Bir diğer sebep şehir yaşamının cazibesi Muratçım. Sanayi, iş bulma imkanlarının fazlalığı, ticari hizmetlerin fazlalığı veya diğer hizmet türlerinin fazlalığı insanları köyden kente çekmiştir Muratçım.
Evet hocam.
Bir diğer sebep eğitim faktörü Muratçım. Son yıllarda üniversitelerin şehirlere kurulmasıyla insanlar üniversite okumak için ne yapıyorlar? Şehirlere geliyorlar ve böylece şehir nüfusları ne yapıyor? Artıyor. Murat, İstanbul'da sadece bilmiyorum elli tane var mıdır üniversite?
Ne hocam? Hocam fazlası vardır, eksiği yoktur.
Yani hem özel üniversite, bak devlet üniversitesi, özel, yani en az kırk tane vardır ya bence.
Hatta hocam ona da bakayım mı hocam? Hemen. altmış bir hocam, Trabzonlara selam olsun.
Aa, altmış bir bak arkadaşlar, bu altmış bir tanesi <laughs> Ee, bak bir sürü var özel üniversite, vakıf falan.
<laughs> Hocam bunun on üçü devlet üniversitesiymiş. Ee, aynen hocam. kırk dördü vakıf, dördü hocam vakıf meslek yüksekokulu'ymuş.
He. İşte bak. Dolayısıyla bunların hepsi köyden kente nüfusu ne yapıyor Muratçım? Artırıyor. Peki Murat, bu köyden kente nüfus arttığında bunun sonuçları neler? Bak sana bu soru olarak gelecek yavrum.
Hocam peki ben size başka bilgi vereyim mi?
He. Ver Muratçım.
Hocam bin dokuz yüz altmış yılında Türkiye'de yedi üniversite kurulmuş.
Bak bin dokuz yüz altmışta
Düşünün. yedi üniversite kurulmuş. Şimdi İstanbul'da sadece altmış bir üniversite var.
altmış bir tane.
Yani Ankara'da bir o kadar. Yani İstanbul kadar olmasa Ankara'da bir yirmi yirmi beş vardır.
Yani bu vardır, rahat vardır Murat.
İzmir'de hocam yine vardır.
Yani bu aslında iyi gibi duran da bir şey ama biraz da sıkıntılı da bir durum.
Evet hocam, niteliği biraz şey yapıyor.
Evet, evet. Evet Muratçım. Peki köyden kente göçün sonucu. Bu da sana sorulacak yavrum. Bir, şehir nüfuslarının artması. İki, şehirlerdeki trafik sorununun artması. Üç, şehirlerde devlet hizmetlerinin eğitim ve sağlık gibi özellikle aksaması. Değil mi? Okul, devlet okullarının işte sınıf sayılarının mesela en az otuz beş kırk olması, belki daha fazla bilmiyoruz. Hastanede hizmetlerin yoğunluktan dolayı aksaması. Bunlar hep köyden kente göçün sonuçları Muratçım. Randevu alamıyorsun. O kadar yoğun ki. Ama Anadolu aynı şekilde değil Murat. O nedenle bak.
Benim çok tanıdığım var hocam.
Bu
İstanbul'da randevu bulamayıp Kocaeli'den alan.
Aynen. Bir diğer nokta şehirlerdeki ne? Çevre kirliliği Muratçım. Ve bir diğer nokta şehirlerde yaşanan kültürel Çatışmalar. Muratçım düşünsene. Diyarbakır'dan geldin, Konya'dan geldin. Herkes geldi. Abi memleket gibisi yok ki.
Evet hocam.
Sen buraya nasıl adapte olacaksın? bin dokuz yüz elliler, altmışlar, yetmişler, seksenler bu çatışmalarla geçmiştir Muratçım.
Zaten onlardan sonra gelen kuşaklar hocam daha çok adapte olabilirler.
Aynen öyle Muratçım. İşte böylece nüfus konusu budur Muratçım.
Bitti mi hocam?
Evet Muratçım, bitti.
Hocam vallahi tek bir üniteyi tek de anlattık. Gerçekten hocam ben nüfus ben çözdüm hocam.
Evet, kısa kısa.
Nüfus şu anda bende bir halloldu yani.
Ben de çözdüm Muratçım.
Bence arkadaşlar çözdü hocam.
Evet aman bak, bizi dinlerken not alarak yavrum. Not alarak teknoloji istediği kadar gelişsin. Not almak insana öğretir. iki bin beş yüz yıl önce Aristo var ya, Aristo bile not alıyordu. bin yıl önce Farabi, Farabi de not alıyordu. İbn Sina o da not alıyordu. Mustafa Kemal Paşa'mız bakın okuduğu kitaplara her yere not alıyordu. Yani dolayısıyla yavrum teknoloji gelişse de, video olsa da, YouTube olsa da al eline kalemi yaz kardeşim.
Evet.
Yazmadan öğrenemezsin nokta.
Bir de bu bir alışkanlık yaratır hocam arkadaşlar da.
Aynen öyle Muratçım.
Hocam bence artık yedinci sınıf arkadaşlarımız bakıyorlardı işte böyle geliyorlardı yazılı dönemlerinde videoyu izleyip gidiyorlardı.
Evet.
Abone olmuyorlardı. Artık bu seriden sonra abone olacaklarını ben düşünüyorum.
Kesinlikle inanıyorum Muratçım.
Hocam videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bu videonun altına yorum yapmayı, nerede yaşadıklarını yazmayı unutmasınlar hocam.
Evet Muratçım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum çocuklar.